Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Terazi, yükselen terazi, ay burcu terazi olanlar, bakalım bu hafta hangi etkiler altında olacaklar? Hayatlarının hangi alanlarında etkileşimler var, değişimler var mı? Bununla ilgili genelin hayrına kolektif bir açılım yapacağım. Lütfen videoya odaklanınız ve sonuna kadar izleyinizi rica ediyorum. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Halen beni takip etmeyenleriniz varsa aranızda lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki bildirim işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Al-ver dengesini birlikte korumaya, desteklerinizle de büyümeye devam edelim. Kartlara geçmeden önce öngörülerime dayanarak sevgili teraziler, sizi endişelendiren, evhama sürükleyen, bir kısır döngüde olduğunuzu hissettiren, bir şekilde endişeler etrafınızda fazlalaşmış, ruhsal açıdan uykusuz gecelerin etrafınızda olduğu ya da uyku problemleri yaşadığınız ya da bazılarınız korkulu rüyalar görüyor olabilir. Ama sanki geçmişin etkisinden kurtulamayıp halen daha ileride de bazı şeylerle kötü şekilde ya da olumsuzluklarla karşılaşacağın endişesini üzerinden atamadığını hissediyorum. Peki kartlarım şimdi bu hafta sizin için neler diyecek? Bu arada kanalımdaki videoları izlerken güneş yükselen ve ay burcunuza göre izleyip notlar alırsanız benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşır. Görmesini istediğiniz kişilerle, sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla kanalımı, videolarımı lütfen paylaşın. Ve kanalımda bulunan meditasyonlara ulaşmak için katıl butonundan üyelik alabilirsiniz. Emoji ile yorum yapma ayrıcalığıyla birlikte rozet sahibi olurken ileride üyelere özel paylaşılacak videolardan da faydalanma olanağınız olacak. Meditasyonlar kanalımda bulunan mucizevi meditasyonlar hayatınızın hangi alanını şifalandırmak istiyorsanız o alanda size yardımcı olacaktır. Terazi yükselen, terazi ay burcu teraziler. Bakalım bu hafta hayatınıza neler geliyor? Hangi enerjiler altındasınız? Değişim kapınızı çalacak mı? Ya da bazı şeyler değişmeyecek mi? Bakalım.
Kafalar bayağı karışık. Öyle görünüyor. Aslına bakacak olursanız. Bir türlü karar veremediğiniz konular var hayatınızla ilgili olarak. Ve özellikle bu on gün bir şeye karar vermemeye çalışsanız çok daha iyi olur sizin için. Ve birileri sizi seçim yapmaya zorluyorsa bu seçim yapmama olayına dikkat edin. Çünkü daha sonra pişman olacağınız e, kararlar alma olasılığınız bu hafta yüksek olabilir. Acele etmeyin, akışta kalın, seçeneklerinizi bir düşünün. Birileri kafanızı karıştırıyor olabilir ya da siz belki de bu kafa karışıklığını belli bir süredir yaşıyor olabilirsiniz ama önümüzdeki on günde bir şeyleri mecburi, böyle çok zaruri ve çok önemli bir şey olabilir tabii ki o ayrı ama bir şeyleri seçmemeye çalışırsanız sizin için gerçekten de çok daha iyi olacaktır. Şimdi iki bin yirmi üç Eylül Ekim'den beri ne yaptın? Hayatınla ilgili hangi konularda emek verdin, çalışmalar yaptın? Kendini belki de eğitime adadın, kendini belki de bir şeyleri öğrenmeye adadın ya da hayatınla ilgili edindiğin bilgilerle bir yerlere girip güzel bir kariyer elde etmek için çabalar gösterdin. Yani neye emek verdiysen kısacası, bu bir kişiye de emek vermiş olabilirsin, evliliğine emek verirsin, e, arkadaşlarına emek verirsin. Emek verdiğiniz konularla ilgili olarak size güzel, olumlu dönüşler yaşanacak bir hafta olacak. Ektiğinizi biçeceksiniz. Ha, bu arada ne ekersen onu biçersin misali, pozitif şeyler düşünüp hayatını pozitifi çeken ve e, özellikle o anlamda da işler yapıp hayatını, kariyerini, özel hayatını, arkadaşlarını hep pozitif ilerletenler pozitif karşılık bulacak. Negatif düşünenler negatif karşılık bulacak. Onu da söyleyeyim. Belli bir zamandır hayatında düzen kuramadığın bir durum varsa, bu bir özel ilişki olabilir, bu bir iş olabilir, istikrar sağlanamayan ve gelgitlerle dolu bir durum yaşıyorsan ayrılık ya da oradan ayrılış senin için tabii ki kaçınılmaz olacak görünüyor. Biraz uzaklaşmak istiyorsun. Şimdi çocuk isteyenler varsa bu hafta özellikle çocuk olma olasılığının, hamile kalma olasılığının çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Hatta bu arada istenmeyen gebeliklerin de yaşanma olayı da olabilir. Bu konuda da tabii ki eğer çocuk düşünmüyorsanız dikkatli olmanızda fayda var. Bir şekilde bir hamilelik durumu, gebelik durumu olabilir ama karşı taraf bu hamileliği, gebeliği kabul etmeyebilir. Bu durumlara karşı dikkatli olabilirsiniz. Ee, Bir de bir şeylerden vazgeçmek özellikle hayatınıza kolaylıklar getirebilir. Zorlu şartlar altında yaşamaktan ziyade bir şekilde hayatının nerede iyi gidebileceğini düşünüp tahmin edebiliyorsan ve o yöne yöneliyorsan, hayatındaki zorlukları uzaklaştırıyorsan sana kolaylıklar gelecek. Ee, içinizde anne olanlar, anne olmak isteyenler varsa daha bir olumlu enerjiler altında olacaklar bu hafta. Bu hafta bazı konularda kolaylıkların, bir şey kolayca çözülebilir. Kolayca iş bulabilirsin. Kolayca hamile kalabilirsin. Kolayca bir şekilde çocukların varsa onlar iletişimlerin çok güzel olabilir. Kolayca belki de hayatını kolaylaştıracak bir kişi hayatına gelebilir. Etrafında sürekli senin meraklı gözler var. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, kiminlesin, kiminle konuştun, nereye gittin ya da uzak mesafeden, sosyal medyadan bile halen seni göz altına tutup böyle takip edenler de, hayatını merak edenler de var. Yıllardır beklediğin şey hayatında karşına çıkma olasılığı çok yüksek. Umut ettiğin konu neyse, böyle yürekten dilediğin konu neyse bununla ilgili bir gelişme yaşayacaksın. Ee, çalışma hayatı ile ilgili bir dilek tuttuysan, dediysen ki güzel bir işim olsun, güzel bir kazancım olsun diyorsan bu konuyla ilgili güzel gelişmeler yaşayacaksın. Böyle çalışarak, üreterek, ürettiğin şeylerden bir şekilde para kazanma olasılığın yüksek olacak. Ee, bazılarınız şu an çalışıyorsa zam almak, terfi almak konuları hayatına gelebilir. Elindeki maddiyatın çoğalacağı bir e, aslında umut verici hafta içerisinde olacaksın. Kader değişikliği yaşanacak. Jüpiter'in iyicil enerjileriyle birlikte aslında iyi şans yüzünüze gülebilir. Kötücül enerjileri de bir şekilde ne kadar negatif düşünürseniz o kadar sizi büyütür o alanda. Ama burada diyor ki kaderinle ilgili bir değişiklik olacak. Senin verdiğin bir karar üzerine olabilir. Bir iş yerinde terfi alabilirsin. Yeni bir işe girebilirsin. Belki de kazançlı kendi üretmiş olduğun, evde yaptığın bir şeyleri satıp daha çok para kazanabilirsin. O konularda şansın dönecek görünüyor. Üretilen, elle yapılan masa başı işleri, bilgisayar, internet ağı üzerinden yapılan işlerde bir kazanç olacağı ya da bir şekilde şansınızın döneceği güzel bir fırsat yakalayacağınız e, kadersel değişimin hayatınıza geleceğini söyleyebilirim. Evet. Yardımlar ve destekler enerjileri içerisinde olacaksınız. Bu hafta gerçekten güzel ve şanslı bir evre olacak. İlk başta siz kendinizi sıkılıyor gibi hissetseniz de aslında haftanın ortasından itibaren hafta sonuna da doğru böyle güzel enerjiler hayatınıza akıp gelecek. Beklenen beklenmeyen yerlerden güzel maddi ve manevi enerjiler altında destekler göreceksiniz. Yakınınızdan bir kişi e, size karşı hmm, belki borç paraya sıkıştınız, yardım istediniz, yardım gösterebilir size, verebilir bir şekilde. Ya da e, siz kendiniz Kendi çocuklarınızın eğitimiyle birlikte ihtiyacı olan çocukların da eğitimiyle ilgilenme ya da bağış yapma, yardım etme konularıyla ilgilenebilirsiniz. Hakkınıza düşen bir pay varsa bu payın gelip sizi bulması e, mümkün görünüyor. E, yaklaşık e, altılı bir rakamda bir paranın elinize ulaşması olası bu durumda. Daha çok böyle sanki sıkıştığınız bir şeyin, sıkıştığınız bir konunun çözüme ulaşması ama finansal anlamda olacak bu yalnız bu hafta etkiler. Bakalım astrolojik olarak hangi gezegenin etkisi altında olacaksın? Belki de mutlu olmadığın, kafanın karışık olduğu bir işte çalışıyorsun. İşten ayrılacaksın ama nasıl yeni bir iş bulacağım diyeceksin. Fakat bu iş bulma işi kolaylıklar içerisinde olacak, hayatına gelecek. Ya da çocuğunun, belki de sen bir annesin ve çocuğunun böyle kolay iş bulmasını istiyorsun. Bu durumda da aslında e, hayatına bu anlamda pozitif bir enerji gelecek. Olumlu cevap alacaksın. Aslan etkileri var. Bütün potansiyelimi ortaya koymaktan korkmayacaksın. Belki yükselenin aslan ya da ay burcun da aslan olabilir tabii ki. Bu şekilde hayatında e, kendi hayatını bir adım öteye götürebilmek için tüm potansiyelini, ele geçirdiğin tüm şansları bu hafta aslında kullanacağını ve cesaretli olacağını, korkularından da kurtulmak istediğini gösteriyor aslında. Belli bir zamandır hayatında korkulu endişelerle yaşarken bu hafta bir cesaret enerjisiyle hadi artık bunu bitireyim, bazı konuları hayatımdan temizleyeyim, artık geçmişteki üzüntüleri yaşamak istemiyorum durumları da e, istekle, arzuyla hissedebilir durumda olacaksın. Sevdiklerinizle güzel anılar biriktirdiğiniz, yaratıcının yaratmış olduğu bolluk, bereket, şans, sağlık, şifa enerjilerinin hayatınıza aktığı güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Her zaman söylüyorum, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız sevdikleriniz ya da etrafınızdakiler size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla Namaste.